Geçen senelerde yapmıştık. Çok lezzetli oldu. Çok güzel oldu. Herkes çok beğendiler. Bu sene de ilk kez yapalım dedik. Yapılırken de size bunu anlatmaya çalışayım. Şimdi arkadaşlar, gördüğünüz gibi tavuk bütün halde, içerisini güzelce dışarıdan temizliyorsunuz. Arkadaşlar, içerisinde bütün tavuk aldığınız zaman biliyorsunuz iç organlarında kalıyor. Bu pişirildiği zaman çok da iyi bir görüntü olmuyor. Onun için iç organlarını buradan tavuğun içinden temizleyip yıkadıktan sonra tavuğun kaba kısımlarının daha iyi pişmesi ve sosun içine ulaşması için, tuzun içine ulaşması için kaba kısımlarının kesilme hadisesi, yani çizilme hadisesini muhakkak yapmak lazım. Yapmadığınız zaman sos tavuğun derisinden içerisine işlemez. İşlemediği için de istediğiniz lezzeti alamayabilirsiniz. Ben bir tanesini kesmiştim. Şu kesik hali işte. Bakın böyle çizikler attım. Birazdan soslarken her tarafına sosu yedireceğiz. Evet, şu anda da yapmadığım tavuğu, şu anda çizmediğim tavuğu, hazırlamadığım tavuğu yapıyorum. Temizliğini yaptım. Şimdi de tam göğüs kısmında, yani etin bol olduğu göğüs kısmına şöyle bıçak atıyoruz. Karşılıklı olarak bıçak atıyoruz arkadaşlar. Yani niçin? İçerisine sosun ve tuzun iyice işlemesi için. Ondan sonra but kısımlarına da kaba kısmından bıçak atıyoruz. Evet. But kısımlarına da bıçak atıyoruz. Arkadaşlar, tavuğun derisini kesinlikle soymuyoruz. Çünkü tavuğun derisi yağlı olduğundan dolayı yağlı haliyle pişerken daha fazla lezzet katacaktır. Onun için derisini soymadan pişiriyoruz. Evet, sırt kısmını çeviriyoruz. Uzunlamasına sırt kısmına da arkadaşlar eti bol olan yerlerden bıçak atıyoruz. Niye? Sos ve tuz içerisine ve ateş içerisine iyi sirayet etsin diye. Çünkü biliyorsunuz teneke üzerine kapatıyorsunuz. Üzerine ateş yakıyorsunuz. Etrafına ateş yakıyorsunuz. Ve ateş ısısı tavuğun içerisini iyice işleyip içten pişmesini sağlamak için muhakkak bunları yapmak gerekiyor. Yani yapmamız gereken bir, deriyi kesinlikle çıkarmamak. İki, içerisindeki atılması gereken organları temizleyip tavuğu yıkamak. Ondan sonra üçüncüsü de tavuğun Eti bol olan kısımlarına muhakkak çizik atmak ki ateş içerisine sirayet ve sos içerisine sirayet etmesi için. Bunu muhakkak yapmak lazım. Ayrıca arkadaşlar biliyorsunuz tenekede tavuk YouTube'da seyretmişsinizdir. Tenekede tavukta çok yüksek ateşle eğer yaparsanız kontrolü kaybedersiniz. Çünkü dışarıdan görünmüyor. Kontrolü kaybettiğinizde tavuk yerine kömür alabilirsiniz arkadaşlar. Yani kömürleşmiş ve tamamen yok olmuş bir tavuk alabilirsiniz. Onun için gayet böyle kısık ateşte, çok aşırı derecede yakılmayan bir ateşte tavuğu içten içe pişirmeniz, haşlamamanız daha mantıklı olur, daha güzel olur. Ve onu yaparken de o süreyi tutarsanız 3 aşağı 5 yukarı tavuk o süre zarfında pişirirsiniz. Şimdi dedim ki ateşin şiddetine göre tavuğun ne kadar sürede pişip pişmediği kişiye göre ve yapan kişiye göre, ateşin durumuna göre değişir. Onun için ben kısık ateşte pişireceğimden dolayı tahmini olarak söylüyorum. Bir 45 dakika sürer diye düşünüyorum. Çünkü gayet normal bir ateşte pişiriyorum. İçten içe pişmesi için, haşlanmaması için, dış kısmı yanıp içi pişmeme olayı olmaması için öyle yapıyorum. Tahmini olarak 45 dakika sürer diye düşünüyorum. Ama isterseniz bunu 10 dakikada da pişirebilirsiniz. İyice alevli bir ateş yakarsınız etrafında. Ama ya zamanını kaçırır, tavuğu tamamen kömür halde, yanmış halde alırsınız. Yani ortada tavuk kalmaz zaten. Veya böyle tavuğun dış kısmı haşlanmış olur. Tavuğu parçaladığınız zaman içinin pişmediğini ve güzel olmadığını görürsünüz arkadaşlar. Onun için dinlendirerek çok yüksek ateşte pişirmemek kaydıyla yapmakta fayda var arkadaşlar. Evet, şimdi tavuğumuzu hazırladık. İlk önce tavuğumuzu, evet, çelik kabımız var. Bunun kapağı da var arkadaşlar. Şimdi sosundan bahsedeyim. Arkadaşlar bunda kişinin zevkine göre değişir. Ben biber salçasını sevmediğimden dolayı kullanmıyorum. Domates salçası kullanıyorum. İçerisinde domates salçası var. Kırmızı toz biber var. Sıvı yağ var ve tuz var arkadaşlar. Ha buna kişinin zevkine bağlı olarak kekik de katabilirsiniz. Karabiber de katabilirsiniz. Dediğim gibi sarımsak bile rendeleyip katabilirsiniz. Netice itibariyle sarımsak da tavuk da çok güzel oluyor. Ama sarımsak takdir edersiniz ki herkes yemediğinden dolayı bazen insanlar rahatsız olma ihtimali olduğundan dolayı ben her ihtimale karşı mümkün mertebe kendim yaparsam kullanıyorum. Ama genel manada bir misafirim olursa ve ikram edeceğim insanlar olursa kullanmamaya gayret ediyorum. Çünkü içlerinden sarımsak yemeye çıkabiliyor arkadaşlar. Onun için şu anda bu kavanozun içerisinde kırmızı toz biber, Domates salçası, sıvı yağ ve tuz var arkadaşlar. Bundan tavuğu iyice soslayacağız. İçini dışını. Ondan sonra sosta bırakacağız. Yarın öğlen inşallah barbekümüzün içerisinde iki tane tenekemizle birlikte tenekede tavuğumuzu yapacağız. Evet, şimdi soslamayı, sosu şeyin içerisine dökelim. Evet. Tavuğun üzerinden dökelim. Evet arkadaşlar. Görüyorsunuz. Kavanozla beraber döküyoruz. İyice tavuğa yediriyoruz arkadaşlar. Her tarafını sirayet etmesini, içinin dışının, tabiri caizse her tarafının soslanması için sosu iyice yediriyoruz. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar sosu, yapmış olduğumuz sosu her tarafına tavuğun mümkün olduğu kadar şey yapalım. Yedirelim. İyice her tarafına sirayet etsin. Lezzetli olur. Daha güzel olur. Evet, şu anda görüyorsunuz arkadaşlar. Sosu her tarafına yerleştirdik. Evet, tavuğumuzu görüyorsunuz şu anda. Şimdi bunu birazdan, bunlar benim özel aparatlarım var. Onlara yerleştirip nasıl yerleştirildiğini de size gösterip yarın inşallah öğlenden sonra tenekede tavuğumuzu yapacağız. Yarın aparatlara yerleştireceğiz. Şimdilik sosta bırakacağız arkadaşlar. Yarın da dediğim gibi aparatlarına yerleştirip tenekelerde tavuklarımızı pişireceğiz. Yiyecek olanlara afiyet şifa olsun. Tekrar ifade edeyim. Bütün tavuğu alıyorsunuz.
İç organları, kalan iç organları muhakkak vardır. Her tavukta vardır arkadaşlar. O temizlenmiyor. Onu temizliyorsunuz. Ondan sonra tavuğu yıkıyorsunuz arkadaşlar, iç dış. Derisini kesinlikle çıkarmıyorsunuz. Çünkü derisinin yağı pişerken tavuğun üzerindeki yağlanmasını ve daha kuru kupkuru olmamasını önlüyor. Yağlı bir şekilde olmasını sağlıyor. Ondan sonra domates salçası, kırmızı toz biber, sıvı yağ ve tuzla sosunu yapıp sosa yatırıyorsunuz. Ve ondan sonra tenekeye bırakıp ateşin ritmine göre, yani çok yüksek ateşte ateşi yakarsanız tavuğu yakma, kömürleşme ihtimali çok yüksek olur. Böyle çok harlanmayan ateşte muhakkak ateşi yakmak lazım ki tavuk içten içe pişmesi için. Bir de muhakkak tavuğun kaba yerlerine, yani bu but kısımları ve göğüs kısımlarına muhakkak bıçakla çizik atmakta fayda var arkadaşlar. Ateşin içerisine iyice sirayet etmesi için ve kum gibi tabiri caizse pişmesi için böyle muhakkak onu yapmak lazım. Evet, şu anda sosumuzu arkadaşlar bitirdik. Tavuğu sosa yatırdık.